Yok. Bak hala kapalı. Ah oğlum ah, neredesin?
Müfte teyzeciğim hemen kötü düşünmeyelim. Belki şarjı falan bitmiştir. Hah geldi Demir.
İnşallah o biliyordur oğlumun nerede olduğunu.
Biz geldik.
Biz
Hoş geldiniz.
Ah, gel.
Öykücüğüm neredesin sen? Neredesin?
Buradayım işte Candan abla.
Allah Allah, Candan ablası yani. Kızımla biraz geç kaldık. Ne olmuş?
Yoksa... Öykücüğüm.
Hadi hadi hadi.
Kuzum benim geç.
Hadi bakalım.
Aa Hacı hoş geldin.
Hoş bulduk kara kuzum. İyileştin mi sen?
Ee, ben hasta değildim ki zaten Hacı.
Anacığım hayırdır sen?
Demir, Uğur yok ortada.
Ne?
Demir oğlum, siz bir yerden para bulmuşsunuz. O da o parayı çaldırmış. Ben bu işi halledeceğim. Anacığım benim için dua et dedi, çekti gitti. Gidiş o gidiş ortada yok. Telefonu da kapalı.
Hayda.
Demir siz bu parayı nereden?
Candan anlatacağım, anlatacağım.
Baba, ne olmuş yani? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ee, yok yok, ee, bir şey olmamıştır. Korkma sen. Şey anacığım ben bulurum onu şimdi, sen merak etme.
Hadi inşallah, inşallah.
Candan ben bir çıkıyorum. Şarjı falan bitmiştir, telefonu kapalıdır. Ben bulurum onu, tamam mı? Ee, kızım sen de e, işte ödevlerini yap, elini yüzünü yıka, tamam?
Şey baba, birazcık televizyon seyredebilir miyim?
Olur kızım. Yarım saat.
Tamam.
Öyle. Bana bak sen de geç şuraya otur. Döndüğümde bu Cemal'le ne karıştırıyorsun onun hepsinin hesabını teker teker vereceksin.
Alo Demir?
Ha e, Sevgi, Uğur senle mi?
Yo benimle değil.
Peki e, aradı mı seni hiç?
Hayır aramadı da. Ne oldu, bir şey mi var?
Ha yok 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 bir şey yok ya şey e, şarjı bitti herhalde. Telefonu kapalı da merak ettim yanında mı diye. Korkacak bir şey yok yani.
Peki tamam.
Tamam. Ha, ha dur dur Sevgi dur.
Efendim?
Öykü hatırladı.
Ne? Gerçekten mi?
Evet her şeyi hatırladı. Beni, Candan'ı, evini. Ee, sen de bil de yarın okulda şaşırma.
Oh çok şükür Demir, çok şükür. Tamam tamam, hatta ben e, diğer çocuklara da anlatırım durumu Öykü'ye belli etmeden, sen merak etme. Çok sevindim. Çok şükür.
Tamam görüşürüz.
Tamam görüş. Ha Demir, e, Uğur'la konuşursan, haber alırsan falan beni de ara olur mu? Şimdi aklım kalacak onda.
Tamam tamam merak etme merak etme. Neredesin be Uğur? Ulan hiçbir mutluluğum da tam olmayacak mı ya?
İşte böyle Öykücüğüm. Yani yurt dışından acil telefon gelince gitmem gerekti. Babanın adresini de öğrenince... Öykü ben çok pişman oldum. Seni de çok özledim. Aklım hep sendeydi. Dayanamadım, geri döndüm.
Hanım kızım bir dakika. Kara kuzumu terk edip giden teyzesi sen misin?
Teyzesi benim. Evet.
Peki el kadar çocuğu bırakıp giderken hiç acımadın mı?
Şimdi bakın bilmediğiniz şeyler olabilir. O yüzden karışmayın isterseniz. Ee, biz Öykücümle konuşup halledebiliriz. Değil mi Öykücüm?
Ya senin haberin var mı? Ya Candan ablam, babam, Uğur abim, Hacı ninem olmasaydı ben sokaklarda kalıyordum.
Ama Öykü ben...
Çocuk haklı. El kadar çocuğu eline bavulu verip bırakıp giderken hiç vicdanın sızlamadı mı senin?
Yeter ama ya. Yeğenimizi görmeye mi geldik biz buraya, azar işitmeye mi? Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Zeynep?
Ya gidiyorum ben. Deminden beri yemediğim laf kalmadı, görmüyor musun?
Hiçbir yere gidemezsin. Bak Demir gelecek, hep beraber konuşacağız.
Ben sonra yine gelirim. Öykü, teyzeciğim ben yine geleceğim. Ee, sana her şeyi tek tek anlatacağım. O zaman her şeyi anlarsın. Gidiyorum.
Zeynep, bak sakın Cemal'le biri olup bir delilik falan yapmaya kalkma. Öykü zaten yeni kendine geldi, her şeyi hatırlıyor. Lütfen.
Aman iyi tamam be. Bırak. Alo Cemal. Neredesin? Cemal neredesin? Konuşmamız lazım. Bekle beni, geliyorum.
Merhaba Demir.
Selam, selam, selam. Hüseyin abi bir baksana.
Demir hoş geldin.
Ee, Uğur'u gördün mü?
Uğur mu? Yo, en son seninle gördüm ben de.
Nasıl yani, sonra gelmedi mi yalnız ya da herhangi biriyle falan?
Yok oğlum, ne geldi ne de gördüm.
Allah Allah, tamam abi sağ ol.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yok yani yok, bulamıyorum. Sen abi gelirse arat beni, tamam mı?
Olur olur, merak etme sen.
Tamam.
Güle güle.
Tunç.
Vay Demir, ne haber?
İyidir. Ya Uğur'u gördün mü?
Şu senin ekürünün olan Uğur mu?
Başka Uğur mu var oğlum?
Yok, hiç gelmedi buralara ya.
Allah'ım ya Rabbim, yok ortalarda ya. Ne gören var ne duyan. Tunç.
Söyle abi.
Şu Sabri var ya.
Ee?
Ya biz Uğur'la en son ona bir iş yaptık da.
E abi?
Yani işi ben konuşmadım ama yani her şeyi Uğur halletti. O yüzden Sabri'nin yerini de bilmiyorum. Sen şu Sabri'nin bir deposu varmış. Onun yerini söylesene, gidip onunla da konuşayım.
Abi hiç bulaştırma beni ona ya.
Neyi bulaştırma lan? Neye bulaştırıyorum? Adres vereceksin.
Ya tamam da.
Neyi tamam oğlum ya? Kardeşim kayıp diyorum. Allah Allah, alt tarafı bir adres vereceksin.
Yok, bomboş. Ah be kardeşim Uğur, neredesin sen ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.